Bebeğin üzerini de soyalım. <laughs> Merhaba arkadaşlar, biz Defne ile bugün Baby Born'u yıkayacağız. Çıkart bakalım üzerinize. Şöyle yapalım. Kulakları kurtardık. <laughs> Çıkar kolu da. Çek. Çek ucundan. Tut çek. Böyle bak böyle. Bak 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 nasıl çıkıyor, gördün mü?
Şimdi bitecek bu.
Şimdi suyu açalım. Aç bakalım buradan suyu. Muslukla. Çevir bakalım musluğu.
Hmm.
Aferin, çok güzel. Hı, bu kadar yeter. Bak bakalım suya nasılmış? İyi mi? İyi mi?
Yok.
Tamam. O zaman bebeği hemen küvete alalım. Hadi ıslat bakalım bebeği. Ben de orada lifle köpük hazırlayayım. Lifimiz burada. Eyvah! Bebek şampuanı yok.
Açık buradan sıcak bu.
El sabunuyla yıkayamayız. <laughs> Çamaşır deterjanıyla da yıkayamayız. <gasps> Tabii ya. Oyun hamurlarıyla şampuan yapabiliriz. Yapalım mı?
Hamur.
Hamur. Hadi yapalım. Hı hı. Defne şampuan şişesini yapıyor. Ben de kapağını yapayım. Şampuan şişesi ve kapağımız. Hadi bakalım Defne. Aç kapağı da dök. Dök üzerine. Evet. Şimdi köpürtelim. Aha, oldu bile. Yıka bakalım bebeği. Al. Oh, bebeğimiz tertemiz olacak. <laughs> Evet, saçları biraz daha şampuanlasak iyi olacak. Sık bakalım kafasına bebeği. Böyle bak. <laughs> Durulayalım mı artık? Al durula bakalım. Evet, biz bebeğimizi tertemiz yaptık. Birazdan da uykuya gideceğiz. Hoşçakalın. Güzel yıka, güzel yıka. Bak hala köpük var.